Guliga. Aa, ismi Guliga. Çok güzel bir ismi var. Bir demet kara lahana. Böyle e, incelerinden seçmeyi tercih edersiniz efendim, daha başarılı olur. yüz gram mısır, iki yüz gram barbunya, dört adet Arnavut biberi, iki adet kuru soğan, altı adet charleston biber, iki adet havuç, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı sıvı, ile, sıvı yağ ile birlikte taşlandıracağız efendim. Şimdi e, aslında e, bu çorbanın e, yapımı nasıl biliyor musunuz efendim? E, hepsini minik minik doğruyoruz. Evet Serpil'cim, başlayalım tatlım.
Başlıyorum.
Hepsini minik minik çok ince bir şekilde doğruyoruz ve hepsini çiğden aslında e, koyuyoruz ama ben bugün birazcık salça falan da olmadığı için lezzetlendirmek istiyorum.
Kavuracaksın.
Yani kavuracağım. Ben biliyorsun işten kaçmam Serpil'cim. Her şeyi atıp e, pişirmek daha kolay olsa da Nermin Gül bugün birazcık kavurmak istiyor. Aman yarabbim. Fırınımı oturtmamışsın Serpil'cim.
E kaçmış.
Heh, oturdum, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi esir ve la tuasır, Rabbi temim bin hayır diyelim. Rabbim zorlaştırmasın, kolaylaştırsın. Duamızı da ettiğimize göre şimdi salatamızla, şey çorbamızla başlıyoruz. Ben de lahanaları şu kısımlarını çok fazla almayacağım. Çünkü uzun süre aslında düdüklü tencerede pişirdiğiniz takdirde çok daha başarılı sonuç elde edersiniz. Ama biz burada normal tencerede pişireceğimiz için şu kısımlarını çok fazla almıyorum. Çünkü uzun sürüyor pişmesi. Çok minik, bakın o kadar minik keseceksiniz ki şöyle pişmesini hızlandıracağız. Bir de ben şimdi önden de kavuracağım bunları efendim. Çok minik, incecik. Şöyle doğruyoruz. Kara lahana çorbasını sever misin?
Doğruyu söyleyeyim mi?
Doğruyu söyle ama çok lezzetli oluyor benim yaptığım.
Karalahanayla aram hiç iyi değil Nermin'ciğim.
İlk defa bir şeyle arası iyi değil efendim. Aman Allah'ım. Bugün çok havuç var bu arada menüde.
Dokunmayacağım. Bu hafta veremedim kilo, biliyor musun?
Şimdi rendele diyorum. Sonra yemeğin e, neden e, havucu az oluyor biliyor musunuz efendim? Şuraya kadar rendeliyor. Şuradan sonra nasıl yapıyor bilmiyorum ama hepsini tek hamlede ağzına atabiliyorum. Bu kadar da başarılı bir ekürüm var.
Hayır.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim işte, onları attım diye bu hafta kilo veremedim. Selen Hanım yolacak beni.
Ha, kilo veremedim ama durur öyle birazcık. Üzülme üzülme olsun.
Yok, Cuma'ya kadar kesin vermem lazım.
Bak ben zayıfladım bu hafta biraz.
Tabii sen pilates yapıyorsun, dikkat ediyorsun.
Ne diyorum, yemiyorum. Allah için yemiyorum.
Biliyorum.
Yes. Şimdi diyor izleyicilerimiz Nermin Gül nasıl kilo almaz, nasıl almaz?
Yiyorum yiyorum diyor. Kaşık kadar.
Yemiyorum arkadaşlar.
Kaşık kadar yiyor, ondan sonra diyor ki ben yiyorum. Ne yiyorsun minnacık?
Çorbayı da bugün bol bereketli yapacağız.
Sen ye.
<laughs> Çifter çifter.
Detoks çorbası gibi. Mis.
Evet, kilo verdiriyor mis gibi, sağlıklı.
Ama çok çok sağlıklı. Gerçekten evde pişmesi gerekiyor. Bir de bu şekilde önden biraz sotelediğinizde koku falan da kalmıyor. Bütün sebzelerin e, kokusunu çektiriyoruz. Bu yüzden şey yapmayın, hani çocuklar içmez diye endişe etmeyin. Ispanak çorbası diye de yutturup içirebiliriz.
Kısar mısın onu biraz?
Kısayım efendim. Sizler ne yaptınız? Keyifler nasıl? Ekran başı dediğim gibi hafta başına nasıl başlarsanız öyle gider. Mutlaka çok enerjik ve çok dinç başlamaya çalışın.
Evet.
E, camlarınızı açın efendim. İçeriye temiz hava girsin. E, şükredin. Bugün de sağlıklıyız ve ayaktayız. E, bunlar gerçekten insanlar için, bizler için çok güzel motivasyon. Kendini seveceksin önce. Kimse için değil efendim. Kendiniz için yaşayacaksınız. E, bunlara dikkat edin. Bana hep gelen sorulardan biri, nasıl bu kadar enerjik ve mutlu olabiliyorsunuz? Tabii ki benim de inişlerim, çıkışlarım, duygularım, ani duygularım olabilir. Bakmayın böyle şıkır şıkır durduğuma. Değil mi Serpil?
Ya her şeyden evvel insanız yani. Ne aradığını söyle canım, burada kaşığın gel.
Nereye saklamışsın onu görmedim.
Şurada.
Gözümün önündekini görmüyorum.
<laughs>
O kadar enerjiyim bugün.
Çok şükür Allah'ımıza enerjimiz yerinde.
<laughs> Ay, gözümün önündekini görmüyorum. Ay. Serpil'cim soğanlarımızı minik minik kıydı. Ee, konuğumuz için burada biz de misler gibi bir kış çayı. Ihlamur mu yaptık bugün? Bakayım.
Bugün ıhlamur.
Oo, ıhlamur nasıl güzel kokuyor. İçerisine bir parça limon ve balla taşlandırdık mı efsane. Alayım ben onu canım benim, soğanlarım eşit kavrulmayacak.
Hoppa.
Ee, şöyle bakın, iki adet soğanımız vardı. Bunların hepsi aslında bu çorbanın özelliğinde çiğden. Düdüklü tencerenin içerisine atıyorsunuz efendim. Eğer vaktiniz yoksa kara lahana da almışsanız hepsini bir çiğden şöyle bir kavurma işlemi yapmadan dolduruyorsunuz.
Çok lezzetleniyor kavur kavurunca ya.
Ama kavurunca da ekstra bir güzel olur. Bence tereyağı da şu aşamada koymak istiyorum.
Evet evet. Tamam. Ben sana şimdi biberleri yetiştireceğim.
Yağım az geldi. Aman ya Rabbim. Soğan zaten muhteşem bir şey. Ben soğansız, e, eskiden soğan yiyemiyordum. Hep annem diyordu evlenince yersin, işte şimdi her şeyi mırın kırın ediyorsun derdi. Hakikaten öyle oluyor. Kendimiz yapmaya başlayınca her şeyden yiyoruz.
Ya bir de şey, mutfakla uğraşınca e, bir fikrin olsun. Mutlaka bir tadını bilmek istiyor insan.
Nasıl güzel. Ama soğan şimdi bakıyorum yemeksiz, ne bileyim.
Harika bir kış çorbası oluyor biliyorsun değil mi bu arada da?
Soğan yiyemeyen, yiyemeyenler de var biliyorsun Serpil ama e, soğansız da yemek olmuyor.
Ne kaçırdığını bilmiyorlar.
Ben atayım mı bunu da içeriye?
Mutfakta şey dememek lazım. Yok, sana havuçları vereceğim şimdi.
Havuçları rendelesen.
Yetiştiremiyorum değil mi?
Evet ben onu alayım canım, sen havuçları rendele. Aman efendim, aman gözünüz Serpil'de olsun.
Rendelemeyeyim.
Havucumun yarısı her an.
Doğrayayım. Rendelemeyeyim.
Rendele ya. O pişmez aşkım uzun uzun.
Şöyle kavuracaktım onu ben Nermin mis gibi. En sevdiğim rende.
Ben sana diyorum bunları yayından önce keselim, doğrayalım. Yok, yayında yaparız Nermin'ciğim.
Seyircilerimiz görsün dedi Yüksel Bey.
Görsün mü?
Bu da benim şeyle imtihanım, havuç ve rendeyle.
Evet, şimdi e, rendeden şikayetçiyiz efendim.
Evet.
Yaklaşık e, bir aydan beri böyle. Bizim Mustafa abimiz var.
Yapacaktı, yapmadı.
E, o yapacaktı ama yapamadı.
Yapmadınız.
<laughs> Aa!
Abi görüyor musun bak kırk beş kere şey yapıyorum, iki kere rendeliyor. Gel şimdi bunu yutma yani.
Hiç orayı çekmeyin. Güzel ekibim. Hiç orayı çekmeyin. Ay.
Artık bütün kameralara bakıyorum, beni çekiyor onun için.
<laughs> Bir de senin mimikler çok olay oldu. O mimikler nereden o kadar geliyor, çıkıyor anlamıyoruz Serpil'cim ya.
Sence
Aa, gitti, döküldü, kırıldı. Çorbayı, yemeği ters çevirirken kork.
yanacaksın diye korktum. Siz, seni şey yapabilir miyim?
Yok canım, ne yanması? Soğan karamelize olanı makbuldür. Sayın yapımcım. Yandı diyor soğanlarımız. Görüyor musun Serpil?
Kelebek Nermin, kelebek.
Valla ne çorba yapmışız. Bu kadar yani malzeme maşallah.
Kelebek.
Serpil bunları da yer misin? <laughs> Serpil çaktırmadan bunları da yiyiver.
Daha da bir şey yemem, kilo veremiyorum.
Aa, yemedi, buraya bıraktı, inanmıyorum. Bunları sonra yiyeceksin.
Bakıyor. Hepsi, hepsi bakıyor. Nasıl yiyeyim?
Ay. Hayat enerjine.
Şifa deposu bir çorba. Vallahi mis.
Hayat enerjine hayranım. Ben de bunları buraya bırakıyorum. Bunlarla melemen yapalım. Evet efendim, şimdi biberlerimizi de koyuyorum. Çok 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 enerjiyiz bugün. Birazdan konuğumuzu alacağız. Kont Adnan Bey bizlerle olacak. Hemen şöyle, hatta şimdi şarkıyla alalım. Biz bu arada da şöyle güzelce e, doğramaya devam edelim. Özellikle sert yerlerini alıyoruz efendim, pişmesi uzun sürdüğü için. E, şimdi biz efendim sebzelerimizi önden bir kavurma işlemi yaparken Kont Adnan Bey muhteşem enerjisiyle geliyor efendim. Evet, konuğumuzu da alalım bekletmeden. <clears throat> Misler gibi şöyle kavuruyoruz. Allah'ım, sebzeler de kavrulunca nasıl güzel bir koku veriyor Serpil'cim.
Nermin, senin en sevdiğin şeyden koyduk buraya bak. Bak bak bak.
Oo, acı biber.
Acı.
Ben acıyı çok yiyemiyorum ya. Bakar mısınız efendim nasıl doğramışım? Bakın bakın efendim. Bakın efendim, çok güzel. Bakın bakın böyle böyle incecik ıspanak gibi. E, dediğim gibi çocuklara bunu ıspanak çorbası diye yedirebilirsiniz. E, bebeklere rondodan geçirebilirsiniz. Çok böyle çiğnemeyi beceremiyorlarsa. Ben bütün çocuklarıma böyle şey yapıyordum özellikle. Aman Allah, bereketlendi.
Anneler hep kandırıyor değil mi?
Rondodan geçiriyordum. Hepsini de yiyordu çocuklar. Efsane oluyordu.
Şöyle.
Çok güzel.
Evet efendim. Vallahi hazırladık. Lahana Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Bugün vallahi böyle bir nazar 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 efendim.
Kendimize nazar ettik.
Şöyle bir kavurdum. Yani bunların hepsini aslında normalde çiğden atabiliyorsunuz efendim. Ama biz böyle bir lezzetlendirmek için kavurduk. Çok da güzel oldu. Tuzumuzu ve baharatlarımızı alayım.
Dur canım, ben sana.
Ben biraz karabiber ve tuz istiyorum. Şöyle bakın. Barbunyam var. Oh, çok güzel. Onu da içerisine aldım. Mısırım var efendim.
Bunu da veriyorum sana.
Mısırımı da alıyorum. Renklere bakın. Ya şükretmek için sebep şu an bu gördüğüm tablo benim için gerçekten şükür sebebi. Şöyle baktığımda o kadar güzel gözüküyor ki acı biberimizi de koyalım. Çünkü acı çok yakışıyor bu çorbaya. Lezzetlendiriyor. Ben çok acıyla aram iyi olmasa da e, bu çorbada yakışıyor gerçekten. Deneli deneli böyle sıcacık. Aslında bir bakıldığında yemek gibi de Serpil'cim. Baya böyle kıvamlı.
Ya yemek gibi hem şey böyle Nermin. Bence
Suyumu da alayım oradan, sıcak suyumu.
hemen veriyorum. Acısı da var. Mis gibi şifa deposu.
Görüyor mu ekran başı rengin ne kadar güzel olduğunu? Bakın yeşiller, kahveler, havuçlar.
Bahar geldi.
Gerçekten elhamdülillah de- dediğim bir tablo. Aman yarabbim, sıcak suyumuzu da verdik. Şöyle misler gibi. Yaklaşık iki iki buçuk litreye yakın bir su ilavesi yapıyoruz burada. Yeterli. Bakın efendim. Şurada şöyle döndürüyorum. Tuzumuzu ilave ediyorum. Şöyle. Tuzsuz yemek sevmediğim için ben böyle biraz tuzu fazla koyarım ama siz damak zevkinize göre efendim arttırıp azaltabilirsiniz. Bir de bu çorba gerçekten karabiber çok yakışıyor. Onu da, da böyle birazcık karabiber ama acı biber de koyduğum için çok fazla
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.